Şimdi kanımızı yükseltmek için ne yiyeceğiz?
Keçi boynuzu.
Bir.
Keçi boynuzu.
Evet.
Pekmezi.
Keçi boynuz pekmezi.
Ondan sonra o çeşit pekmezin adı neydi? Onu da bir dakika unuttum. Neydi Emine?
Ne?
Bir tane daha pekmez var.
Keçi boynuzu pekmezi var, dut pekmezi var.
Yok yok, şey kan yapanı diyeyim ben.
Keçi boynuzu.
O hani hangisiydi Allah'sı?
Keçi boynuzu yapıyor da kan.
Ha?
Keçi boynuzuyla dut pekmezi kan yapar.
Pancar mı ne?
Pancar mı?
Pancar.
Dut pekmezi yaz bari.
<laughs> Tut pekmezi. En sağlamını alacağım ben.
Her sağlam şey keçi boynuzu.
Keçi boynuzu mu?
Bir de bir tane daha pekmez var.
Tahin pekmez.
Onu sevgi derse, sevgi teyzem derse, o çok güzel biliyorlar. Hem doğrusu o, değil mesela. O uşağın haliydi.
Peki bunlar içtiğimizde şekerimiz çıkar mı?
Şekerim.
Ha.
Bir şey kaşık gibi yiyecek, birkaç yiyorsun da.
Tamam da nasıl yiyoruz? Öğret dayı işte, videodayız şu anda.
Ha?
Şey öğretiyordun güzelce. Bunu da güzelce anlamla öğret. Sabah mı yiyeceğiz, akşam mı yiyeceğiz?
Sabah aç karnına.
Sabah aç karnına, evet.
Ha, ben öyle diyeyim de şimdi buradan.
Sen ne yiyorsun?
Bu başka, bu başka. Bu da işte de bir şeyler katmış, değişik bir şeyler. Sen hiç öyle yani. Sevgi teyzen de derse. Bir tane daha pekmez o çok güzel biliyor yine.
En şey bana dediler zaten. Kara neydi o? Keçi boynuzu pekmezi. Ha, keçi boynuz pekmezi.
Onu dedim, onu ben dedim ben.
Onu herkes diyor. Onu ben alırım.
Ha, onu al, onu unutma.
Keçi boynuz pekmezi.
Onu devamlayacaksın ha 6 ay boyunca.
6 ay boyunca sabah sabah akşam mı olur? Sabah.
Sabah, sabah bir kaşık, yatarken bir kaşık.
Yatarken olmaz herhalde.
Ha?
Sabah sadece. Ha?
Nasıl sabah? O Sevgiye sorarsın, o veriydi Muhammed'e.
O zaman sabahları bir kaşık.
Keçi boynuzundan bir şey olmaz, o kadar tatlı değil yani. Bal gibi değil.
Evet.
Bal çok tatlı oluyor.
Evet.
Bir tane daha pekmez var.
Şeyle satılıyor yani 600 gram. 600 gramla.
Ne?
Şu kadar bir şey satılıyor. Ben gördüm geçenlerde.
O bir hoşuna alacaksın bitecek, alacaksın bitecek. Da alacaksın da. Bir
Kaç seneye biter hocam?
Ne?
Kaç seneye biter hocam?
Ne?
Kaç seneye biter bu? Ne zamana kadar üşümem gider benim ellerim?
5-6 aya kadar iç.
Zaten 5-6 sene yaz geliyor. Üşümem tabii zaten 5-6 ay.
Ha, yaza kadar şeyden yani. Yok, o vücuduna kan olsun diye diyeyim yani.
Valla benim bu ellerim üşüyor hocam. Nasıl geçecek bunlar? Et yiyeceğim bir. Kırmızı et yiyeyim mi? Et hiç yemiyorum ben.
Eti bilmeyeyim işte ben. Eti bilmeyeyim, yalan yok. Ben bu sevgi var birkaç tane değil o cüze birlikte ben kafam hep Ama doğru dedin yani.
Senin kafa mı kaldı bacağından dolayı?
Bacağımla kafam mı kaldı? Düşüntüm var. Ameliyat deseler ne olacak, demeseler ne olacak? Sıkla hele beni.
Sen düşünme lan onları. Sen iyi olmaya bak. Sen dert etme.
Bakalım ne olacak. Sevgi dün eve şimdi gördü beni gitti bağırdı Mustafa'nın üstüne.
Niye?